Bir gün gidiyordum sıcak sıcak. D J Müzikman bıtık bıtık bıtık. Onun tipi ünlüdür. Siz de geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilin bakalım ne oynuyoruz. Bunlar oynuyoruz. En son bir yıldır uğraşmaya çalıştım. El chips ve pizza pizza pizzayı yapmıştık. Şimdi de ticket board'a gidiyoruz. A- Bir, bir like çıktım. Bir Freddy'ye denedik. Yani ama Freddy çok zordu hatırlıyorsanız. Yani ben yapamıyordum. Bilmiyordum çünkü tutorial'dan çok iyi anlamadım çünkü. Hem bir karnaval olacakmış. Biz karnavalda şeyleri onaracakmışız. Sonra bunları böyle şey yapacakmışız. Bunları böyle düzeltecekmişiz. Bul varmış. Hayır ya. Bu sevmiyorum ben. Adam.
The merry-go-round broke down.
Ee, Fener, Fener. Aç etrafı. Moon nerede? Moon'un sesini yani herhalde işimde yoktur. Şimdi tüm kırıkları çıkart. Tamam. En iyilerini takıyorum. Bak kırığı çıkart ya. Bunu çıkart. Hatta bunu da çıkart. Ya bunu çık.
No light.
No, light dedikten sonra adamın çarpı şey. Neredesin lan? Nerede bu? Jumpscare uyarısı.
It's past your bedtime.
Ha burada. Bana da fırlat. Bunu, bunu... Oğlum nerede bu? Neyse. Al. Ha orada. Ne var? Alabildiklerim.
It's past your bedtime.
Evet, uyuma zamanı. Aa, oradan geçiyor. Şuradan çıkacak. Çıkarttık. Ha burada. Hadi. Buradan mı? Yok. Buradan. Bu buradan. Hayır hayır hayır. Bana ver bir tane şundan. O geldi mi bu? Aha orada. Neyse, bunu anlamadım ben. Ee, çalışmadı bu. He.
He, bunun gösterdiği mavi çizgilere git. Oo, bu ne? Aa, orada. Lan şuradan çıkacak. Ha, burası silah. Silah al- almamızı istiyor silah. Tamam. Ee, he yok. Bizim ilk önce yeni bir kalıba ihtiyacımız var. Tabii. Sesi duydum bu arada. Buradan çıkacak. Ay çıktı. Şimdi bunun için bize ilk önce o şimdi e, onu çıkarttım, evet. Şimdi iki, şimdi ben bunu ters çevirip şöyle takabiliyor muyum? Taktım.
What makes you so special?
Oğlum neredesin? Çıkarttık. Hadi, aha orada. Tamam. Sonra silah. Lan silah. Ee, tamam. Sonra, sonra böyle yapıyorum.
It's past your bedtime.
Nerede? Aa, orada.
What makes you so special?
Tamam. Nerede? Buradan çık. Aha ses. Orada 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 orada. Hadi. Silah alıyoruz. Silah bir tanesi buraya. Bir buraya. Bir buraya. Bir buraya. Sonra yapıştırdıktan sonra
Naughty, naughty.
ne yapıştırdıktan sonra bunu alıyorum ve yine mi takıyorum? Ee, sonra bunu çıkartıyorum. Sonra tamam diyorum. Sonra tamam. Aa, nerede? Nerede? Aa, ama hayır, nerede? Jumpscare. Ha, buradaymış. Çözemedim ben bunu. Bunu buraya koyuyorsun. Buraya, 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 buraya. Acaba şey mi yapacağız? Dur. Bir şey var. Bunu acaba böyle koy. Orada alalım. Ee, tam hani anlayabilirim. Ha, bunu bir de bunu şuraya atabiliyor muyum? Ee, bir de bunu ilk başta şöyle. Dur. Anladım. Da dur. Sen bir git ilk önce. Şimdi anlatıyorum olayı. Şimdi burada sarı, ilk önce sarılar.
Tamam. Tam olarak böyle bir şey. O muydu lan o? Nerede? Ee, jumpscare. Bu sefer gerçekten jumpscare. Aha. Aa, gidiyor. Ah tamam. Aa, bundan sonra ne yapacağım? He, şurasına bir şey takıyormuşum. He. Az önce onun sesini duydum.
What makes you so special?
Bana sen special mı dedin? Tamam sarılar. Tamam. Hazır. Resetlemek için. Şimdi nerede bu? Hadi git. Resetleyecek. Birazcık birkaç saniye dayanmam lazım galiba. Siz de başarabilecek miyim? Yoruma yazma. Çünkü artık yazma yani. Hadi neredesin? Aslında böyle bekleyeceğim. Önümden çıkacak ya zaten. Hadi. Orada. Orada orada gidiyor. Buradan çıkacak. Etraf yanıyor. Çık hadi. Ha orada. Ama o da gitti. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Dört saniye. Çok, çok az kaldı. Hadi. Aa, son, son oldu. Başardım. Ne verdi bize? Oyuncak mı? Oyuncak mı? Şunun gibi mi oyuncak verdi? Neyse ben niye bakıyorum ki? Burada. Oyuncak nerede peki? Az belki bir yerdedir. Büyük oyuncak. Oyuncak bu masada mı? Yok. Çöp çeşit çöp. Çöp. Aha burada. Ama çok da çirkinmiş. Aman tanrım. Bu ne? Hey.
A, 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 a gift awaits. A, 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 a gift awaits you in the Past. A gift, a, a gift awaits you in the distant past.
Neyse biz konumuza dönelim. Um, ay food trap Ticket Booth'ta şimdi korsan mı? Seven o korsan. Şimdi olayı anlatıyorum. Böyle şeyler olacakmış, vuracakmışız. Bu kadar yani. Yani böyle şeyler olacakmış, vuracakmışız. Kolay değil mi yani? Silah olacak, vuracak. Jumpscare uyarısı.
Welcome to Captain Foxy's Cowboy Adventure. Use them there hand cannons to shoot anything that moves.
Hadi öyle jumpscare geliyor arkadaşlar. İlk sıra bu.
Aim to get a high score, or I'll give ye the old cactus keel haul. Have a rootin' tootin' time, yee-har! Keep your hands and feet in the ride at all times, or ye'll end up like me.
Allah. Neyse. Niye bu kadar karanlık? Foxy Bey.
You're liable to get wet.
Foxy Bey. Niye bu kadar karanlık acaba?
Sit out of there.
Foxy Bey. Ben çok korkuyorum. Foxy Bey. Aha.
Set sail for adventure.
Bir tane vuramadım. O da Ay tünel. Lan lan.
Fire in them there holes.
Lan. Oo, çöle geldik. Koyu. Hadi. Hepsini de vur vuramadım onu.
Ahoy, cowpoke.
Tamam. Şu güneşi de vurak. Lan. Ne oldu? Görmedim. Görmeden bir şey oldu. Niye?
It be recommended that ye stay on the approved route.
Ee, mavi, mavi, mavi. Hadi hadi çık çık çık. Işık gitti. Rastgele vur. Moon. Moon. Ee, ne yapacağım? Jumpscare uyarısı. Peki Moon ne alaka? Aha burada burada burada. Onun olduğu yerlere kapatacağım. Işıklar gitti. Hayır, ışıkları kim söndürdü? Moon tabii ki. Moon'un gülüyor ama. Oh. Papa. Hala puan kasmaya odaklandım. <laughs> Git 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 git. Ha ben skorum şu anda güzel. Hadi aç kapıyı. Niye ekran öyle oldu? Kapı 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 kapı. Şöyle geldim. Burada hiç ben vurabiliyorum artık. Hem de hiçbir şey vuramıyorum diyecektim. Bir bulut. Tamam. Bir bulut daha. Bir bulut. Üç tane bulut var. Evet tamam. Vurmaya devam. Etrafa rastgele. Hadi. Ha? Baştan ışıklar gitti.
This here's a robbery. Make with the loot.
Olamaz. Kötü adamlar. Koyun. Koyun. Kapı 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 aç lütfen kapı. Kapı skorum hala yetiyor bence. Kapı. Kim var orada?
We be not responsible for any maimings that might happen on this here part.
Karanlık yerlere gidiyoruz. Ne demek biliyorsunuz. Moon geliyor demek. Ama Halloween. Ha, bir tanesine vurdum. Hem de görmeden. Ben az önce bir testlerim. Ben Moon nerede? Tamam. Ha, tamam. Vuramadım. Ha, vuramadım. Hayır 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 hayır. Skorum az. Ben neye vuracağım da böyle duruyor? Ah. Geliyor geliyor. Oh. Al sana. Git. Lan ben kapatmadım ama. Devam. İşte niye öyle bir oluyor? Ay korkunç yere geldim. Ama çok korkunç.
Arkada cadım, e, arkada arkadaşım görüyor yani. Öyle gibi. Sonra duracağım, hepsini vuracağım. Mavi. Hadi vur artık, vurulmuyor. Tamam. Sarı şeyler ne oluyor? Hadi hepsini vuramıyorum. Çok hızlılar. Orada bir tane gördüm. Bu arada mavi vardı. Hatta vuramıyorum. Aha gidiyorum. Mavi şurada. Mavi değilmiş. Hı. Oha oha. Oha onu vurdum. Tamam harika. Ona da vurdum. Bayağıdır şey gelmedi he. Foxy.
Overboard!
Aa Foxy. Ay Foxy demişim bu arada ben. Aa oha ben oradan nasıl vurdum lan? Foxy bayağıdır gelmedi. Şey de bayağıdır gelmedi. Moon. Ama Halloween. Ee, iyi insan lafın üstüne gelir derlermiş. Oh. Hadi açılın artık. Garip garip sesler geliyor. Bunlar ne? Bu. Hadi vurmam lazım. Hadi vurulsana. Niye bunlar vurulmuyor arkadaşlar? Hayır bu. Skorum var. Skorum şu anda aldı. Yani galiba. Aha görmeden öldüm. Ay ay. Sizi gerçekten bu bölümü bitirebilecek miyim? Düşün. Bir arkadaşlar bu bölümden yani bu bu episode'dan ne alaka? Bu şeyden sonra video bitecek, haberiniz olsun. Vur vur. Ora nere? Ben nereye gidiyorum? Fox seni öyledim ben. Bu hadi vur. Sana da vuracağım. Tam olarak oradaki şeye vurmak istiyorum. Vurdum da.
Yo ho ho and a bottle of fizzy fizz.
Aa Foxy. Aa ya bu maket Foxy'ymiş. I know I am I am a giga.
Reach for the sky.
Tamam, hepsine vurmuşum. Bunlara bırak geldik. Ha, okeyim. Haydut. Haydutlar var. Çünkü burası o ne lan? La sen kimsin? Hasta geliyor dostaki hem de. Oğlum çok vurulacak bir şey yok. Aa, varmış. Ha, a- adam a- e, kaç puanım var? Ben hala hayatta kalacağım. Şu kapından geçiyoruz. O ne lan? Bu
And the real treasure was friendship all along.
Aa, doğum günü. Ki diğer taraf var mı? Diğer taraf da var. Doğum günü. Ya orada Betty Chica gibi olan şey. Gidiyoruz. Kapı high score. Aa, Foxy.
Arr, let's see how you did.
Yaşasın, kazandın mı Foxy? Sana sıkayım mı Foxy? Yok yok, sıkmayayım şimdi, en baştan başlarım. Videoda boşuna olur. Bakalım ne kazanmışım. Bam. Çat. Aa, silah kazanmışım hadi. Bir tane daha silah. Evet.
Something has changed.
Oo, bakın nasılmış. Aa. Aa, top sana. Top.
In the skies.
Bunu D J Music Man'e test edeceğim. D J Music Man. D J Music Man. Peki. Tamam, bakalım bir sonraki bölümde ne oynayacakmışız. Bir sonraki bölümde Sister Location'a gidiyoruz. Olamaz. Neyse, hadi görüşürüz.